Sandıktan kaçamazsın. Sandıktan kaçamazsın. İddianame yazıldı. Aktoroslar çetesinin arkasında duramadığını görüyorum. Bugün iddianameye çıkana kadar böyle kürsüyü tuta tuta Ekrem Başkan'a hırsız, rüşvetçi, yolsuz derken bugün diyor ki vallahi Özgür Bey savunuyor. Ben bir şey demiyorum. Yargının işidir. Belli ki o bomboş iddianameyi savunamayacak hale geldin. Buradan davette bulunuyorum. Aktoroslar çetesini dağıtın. Bu işlerde baltayı taşa vurdunuz. Millet iddianameyi de gördü, iftirayı da gördü, oyunu da gördü. Tutuksuz yargılama yapın. T R T'den canlı yayınlayın. Artık bu millet bu dertten kurtulsun. Bu milletin derdine odaklanılsın. Hizmet yarışı olsun. Bu yargı kollarını çekin. Tutuksuz yargılamayı başlatın. Bak Sultangazi ne diyor? Ey Erdoğan! Ben milletim. Ben milli iradeyim. Adayımı bırak. Sandığı getir. Adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum. Buradan sonra sandıktan kaçamazsın. Sandıktan kaçamazsın. Hodri meydan. Hodri meydan. Erdoğan Sultangazi sandığı istiyor, adayını istiyor, erken seçim istiyor. Bu kara düzenden kurtulmak istiyor. Sultangazi'de bıçak kemikte, bıçak kemikte.